Ben de Doğukan.
Ee, bugün e, bir vlog çekmeye karar verdik. Bu arada bu bizim ilk vlogumuz oluyor. Ee, birazcık bende heyecan başladı. Ee, biz belli bir e, konu başlıkları yaptık. Yani sizin e, söylemek istediğiniz şeyler falan. Yani kendi aklımızdan şey yaptık. İlk konu başlığımızı söyleyelim istersen. Biz kimiz?
Aynen. Biz kimiz? Şu telefonu da not aldık bu arada unutmayalım diye.
Aynen.
Ee, biz kimiz arkadaşlar?
Biz kimiz? Ee, biz kimiz?
Biz, e, ben, aynen,
on dört yaşında <laughs> fakir bir tane çocuğum.
e, acı dolu hikayesi. Biz, e, bu arada ben, ben Doğukan.
Ben de Mehmetcan, onu biliyoruz başta söyledik.
<laughs> Başta söylemiştik. İşte oğlum biz kimiz? Biz e, kanalı kuran iki kişiyiz, yani Domino T V kuran iki kişiyiz.
Ee,
E, neden kurduk?
neden kurduk? Biz bu kanalı neden kurduk? İlk önce e, nereden aklımıza geldi onu söyleyelim.
Aynen, YouTube'da biz çok takılıyoruz.
Hem de nasıl?
Ha, yani çok, yani bilgisayara ben girdiğimde direkt YouTube açıyorum. Yani oyun falan oynamıyorum zaten.
En az bir iki saat falan biz oynamaktansa izlemeyi daha çok severiz.
Aynen.
O, o tiplerden biz. Yani e, biz birkaç video izledik böyle iki kardeşlerin böyle yaptığı challenge videolar falan. Biz de e, esinlendik, Doğukan'la yapalım dedik. Ve şu anda buralardayız.
Aynen.
E, ilk önce bir deneyelim dedik, oluyor mu olmuyor mu diye. İlk videoyu yüklediğimiz gibi on iki saat içinde otuz dört izlenim falan geldi. Daha ilk açtığımız e, bir saat içinde on izlenim falan geldi. Bu da bizim hoşumuza gitti.
Ya tabii on izlenme çok değil ama yeni bir kanala göre, abonesi olmayan bir kanala göre bence iyi.
Yani yeni bir kanala göre iyi, yani idare eder, gideri var.
Ee, diğer konumuz ise Mehmetcan, e, mekan.
Mekan, evet, e, şu an e, çok ses yankılanıyor diyebilirsiniz ama bu ses aslında iki kat daha yankılanıyor. Biz bunu programlarla falan e, yankılanma sesini düşürüyoruz.
Ki engelleyemiyoruz yani yankılanıyor ve siz de bu...
E, yani ileride
Devam et.
ileride e, Doğukan yeni bir tane telefon alacak. Yani vakti geldi.
Aynen.
E, yani iyi marka bir telefon alacak. Bayağı bir iyi.
E, bu da iyi de artık zaman geçti şimdi, yani ilk ses kaydı falan almaya.
Yani e, onunla ses kartlarımızı falan e, yapmaya çalışacağız. Böyle bir sistem falan kuracağız. Daha yeni yeniyiz. E, işte bu kadar.
Ee, başka diğer konumuza bakalım hemen.
Bir de
YouTube.
Unuttum ben.
Kanalı kurmak kimin fikriydi Mehmetcan?
Kanal kurmak kimin fikri? Ortak karar diye.
Ha, ortak karardı. Anlatalım hikayeyi.
Ben anlat.
Şimdi Mehmetcan, ben yine YouTube'dayım. Video izliyorum. Yani kanalım da var. Kanalıma gitmek için buraya tıklayabilirsiniz.
Potek. Alnına ya da kafasına ya da vücuduna, herhangi bir yerine.
Aynen buraları, buraları buraya Aynen.
Ne oluyor lan?
Siz satmamak için. <laughs>
<laughs> Hadi hadi. Kahve geç.
İşte evdeyiz. Ben yine kanala video yüklüyorum. Mehmetcan geldi. Dedi ki abi dedi, bunun da bir kanalı vardı.
Abi.
Ya abi dedim ne olur abi falan dedim.
Crazy Gamer abi.
Bunun da bir oyun kanalı var. Dedi ki bu kanal e, yani kanal kurdu, işlemedi filan, yani fazla ileri gidemedi. Ha istemedi yani, gitmek istemedi. İsteseydi giderdi.
Bir hevesli yani o kanal.
Aynen. İşte bunu gerçekten çok istiyor şu anda Mehmetcan.
Hem de nasıl?
Hem de ne?
Ee, <laughs> hem de ne?
<laughs> Aynen.
Ee, işte so, e, birkaç video izledik beraber.
Ee,
Yani şansımıza geldi challenge videoları falan. Ee, bu arada bir önceki videoları falan izlerseniz challenge videolarımız var yani.
aynen tam şuralarda, şurada bir dakika.
Ee, üstlerde bir yerde ünlem işaretine tıklayarak,
Aynen sağ veya solda information tuşu olacak, e, i tuşu.
ona basarak e,
Ona basarak gidebilirsiniz bir önceki videomuza.
her neyse e, işte izledik, dikkatimizi çekti.
Bir de diğer konumuz sketch.
He, e, biz ilerideki videolarda challenge, vlog bir de e, skeçli bir şeyler yapmayı planladık. E, haber bülteni gibi bir şey yapmayı planlıyoruz şu anda.
Aynen böyle komik olan, böyle komediye.
Tadilattayız diye bir şey diyelim yani, çok yakında gelecek o da. Bu bir hafta içinde yani değişik bir şeylere açılacağız.
Aynen sketch zaten dört gün içinde gelecek.
Mutlaka.
Onun çekimlerine bugün veya yarın başlayacağız.
Ee, muhtemelen bir iki gün sonra izlersiniz siz de.
Bu videoyu bugün yayınlar mıyız?
Yayınlarız ya, bugün yayınlarız.
Evet, yayınlarız bunu da aynen. Bunu bugün yayınlarız. Bugün iki video gelmiş olacak ha.
Bu arada e, on üç, bugün ayın, ayın kaçıydı ya?
Bugün on üç.
on üçü işte, Perşembe.
Perşembe bugün.
Yarın çok açıklanıyor.
Aynen.
<laughs> Yarın kara bela.
İşte e, diğer konumuza bakayım ben. Bunu anlatalım. Hmm. İleride neler yapacağız?
İleride dediğimiz gibi işte e, yeni bir şeyler açmaya çalışıyoruz. Bu arada tesisatlarımızı değiştireceğiz yani. Bu şu an geçici olarak bu telefon kamerası kullanıyoruz. Daha e, iyi marka, e, reklam yapmayayım da çok ünlü bir markalarda e, işte şey almayı planlıyoruz. Kamera filan ilerideki zamanlarda.
Video kamerası. Benim video kameram vardı.
Şimdi
İşte dediğim gibi videoları kurtaramıyoruz. Yani çok kaliteli çekiyor. Ya çok kaliteli olmasa da yani güzel çekiyor.
yedi yüz yirmi bin seksen p arası bir şey çekiyordu.
Yok, bin seksen gitmez de yedi yüz yirmi, dört yüz seksen neyse.
Her neyse o civarlardaydı.
Bilgisayar attığımızda iki yüz kırk p'yi geçmiyor.
Ama
üç yüz altmış, iki yüz kırk.
üç yüz altmış falan geçmiyor. Biz de ileride e, şimdi risk atmayalım diyoruz yani biz de Doğukan'la. İleride eğer tutunursak neden almayalım?
Aynen.
Alalım yani.
Ben alırız yani, çok çok zor bir şey değil.
Mesela bunu beğenirseniz alırız.
Aynen, beğenin.
<laughs> Lütfen e, like'ları ve dislike'ları e, unutmayalım. Bu bizim için çok önemli.
Dislike atmayın.
Dislike atmayın da bizim için çok önemli. Bu arada e, yorumlara skeç falan aklınıza geldiyse mutlaka yazın.
Aynen, ne skeci yapalım. Ee,
E, şu an biz düşüne düşüne böyle beynimiz patlayacak durumda kaldı, ne yapalım diye. Aslında bir tane şey aklımızda var da şimdiden söylemeyelim, çalıntı kalmayalım.
aynen o aynen. Şimdi çalıntı olmaz da kendi filmlerimiz de yani çalıntı değil yani, kendi filmlerimiz.
Ha yok, başkaları bizden çalar diye söylemiyorum.
Ha pardon. İşte bu şimdi yani yapmazsak boş boşuna heveslendirmeyelim diye söylemeyelim.
Yani e, ileride tutunursa tabii ki de tesisatlarımız falan alanımız daha da genişleyecek.
Gerçekten arkadaşlar sen devam et.
Yani e, tam bir stüdyoya benzeyecek.
Ben
İstersen de konuş.
İşte bizim e, mekan gerçekten acayip büyük. Çok kocaman bir mekan.
O yüzden ses yankılanıyor. Dediğim gibi e, az önce dedim, programlarla biz bunu e, iki katına şey yapıyoruz, indiriyoruz. Yani en düşürebildiğimiz hal bu.
O yüzden işte siz son sesli izlemeniz lazım ki iyi duyabilmeniz için bize.
Yani biz bunu programlarla yankıyı e, azalttığımız gibi de bizim seslerimiz de azalıyor.
Ama unutmayın yani ileride düzelecek bu normal, e, siz de diğerleri gibi izleyeceksiniz.
Tabii ki de.
Ben telefon alınca.
Ee, yorum ve like yapmayı unutmayın. Yine tekrardan ben hatırlatayım da bizim için çok önemli çünkü biz bu kanalı yeni açtık. Ee, büyümek yani gelişmek istiyoruz. Bir sonraki konu neydi?
Ee, kaldı mı bakalım.
Yok mu?
Bir de yeşil perdeyi neden kullanıyoruz? Ee, şey montaj için kullanıyoruz.
He. Yeşil perde biz e, montaj için kullanmıyoruz aslında. Arkamız e, bu yeni bir bina. O yüzden bu arkadaşlar biz küçük bir sorun yaşadık. Ee, video e, videoda bir sorun çıktı işte, video durmuş.
Video durmuş.
Biz de bunu e, devam ettireceğiz yani. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yeşil perde, yeşil perdede kaldık.
Yeşil perde e, dediği gibi montaj için demiştin değil mi?
Aynen. Ay şey Photoshop için.
Montaj Photoshop için mi? Ee, arkadaşlar birkaç sene önce dedim ama yine de tekrar diyeyim, bu yeni bir bina. O yüzden e, içi bomboş ve arkası e, yani boya badanasız, yani kötü bir duruyor. Hatta açabilirsek açalım mı?
Aç, aç.
Yani şöyle gösterelim.
Ya çok kötü değil.
Kötü değil de biz doğru düzgün bir şey dursun diye dedik.
Şöyle
Ee, işte doğru düzgün böyle e, görüntü kirliliği yapmasın diye astık. Başka bir şey kalmadı galiba.
Kaldı Şey kaldı. Vlog ikide ne olacak?
Vlog iki. Ee, Vlog ikide e, şey yapmayı planlıyoruz. Skeç yok yok.
Pardon, karıştı hepsi. Vlog ikide mekanı tanıtacağız.
Ekran neydi lan? Ha, mekan mekan. Mekanı tanıtacağız. Ee, işte mekanımız acayip geniş olduğundan demiştim. Çok şey yapıyor.
Yani falan yapıyor.
Yankı falan yapıyor. Ee, size yani göstereyim ki inanın yani. Ee, başka bir şey kalmadıysa mutlaka şeyi unutmayın. Ee, skeçler için yorum falan atmayı.
Aynen.
S, S A bile deyip yorum atabilirsiniz yani, çok mutlu oluruz o derece.
Ön. Aynen.
Hatta bu videoda rekor kırmaya çalışalım diyeceğim ama
Ya yap, yaparsanız mutlu oluruz. Yani yorum atın.
herkes sağ yazsın, sağ.
Like. Aynen sağ. Neyse arkadaşlar, beğenin.
Tamam.
Ha, pardon, beğenin.
Beğenin. <laughs> Beğenin.
Beğenin. <laughs> Beğenin.
Ee, like ve dislike'ları unutmayalım.
Aynen.
Görüşmek üzere.